Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve şu an oyunda Save the Frog yani kurbağaları kurtar diye bir etkinlik geldi. Ama etkinlik gerçekten çok karışık ama inanılmaz güzel ödülleri var. Bayağı sağlam mücevher falan kazanabiliyorsunuz. Ben Supercell'den bütün bilgileri aldım ve etkinliğin bütün detaylarını size göstereceğim. Şu andaki ekranı bir örnek olarak göstermek istedim. dört kurbağa karşılığında iki tane mücevher, iki tane de güç puanı veriyor ve bugünlük tüm büyük ödülleri topladın gibi bir şey söylüyor. Şimdi ödülleri göstereceğim ama dünkü videoya yine bir gün bile olmadan beş bin iki yüzden fazla like attınız arkadaşlar. O yüzden günlük olarak mümkün oldukça fazla Brawl Stars videosuyla karşınızda olmaya çalışıyorum. Bu videoya da aşağıdan mutlaka bir tane like atıp destek olmayı unutmayın. Brawl Stars videolarına gösterdiğiniz destek gerçekten devamı için çok önemli. Aynı zamanda kanala abone olabilir ve hem marketten hem de Supercell Store'dan yapacağınız elmas alışverişlerinden önce kod bölümüne Onur yazarak beni destekleyebilirsiniz. Öncelikle ödülleri göstermeden önce şöyle bir tweet paylaşıldı arkadaşlar. Türkçe'ye direkt olarak çevirdim. Save the Frogs yani kurbağaları kurtar etkinliği şimdi canlı. Özel ödül modunu oynayın ve kaynaklar için kurbağaları toplayın. Blink dahil yani mücevher dahil. Bir profil resmi, bir rozet için iki özel görevi tamamlayın. Mağazadan ücretsiz bir sprey alın. Şimdi onu da alacağız. Dünya Çevre Günü için gezegenimizi korumayı ve parmaklarımızın ucuna getirmek için Playing for the Planet iki bin yirmi üç Green Gem Jam'e katılıyoruz diyor. Yani çevreyi koruma ile ilgili bir bağış etkinliği arkadaşlar. Harley Quinn Toad, Amazon ve farklı ekosistemlerdeki nesli tükenmekte olan diğer yaban hayatı ve nasıl yardımcı olabileceğiniz hakkında aşağıda bilgi edinin diyor. Bir tane link paylaşmışlar arkadaşlar. Şöyle bir tane görsel var bu arada. Görselin içerisine ben baktım ama çok böyle farklı bir şey yok. Sadece şurada kurbağalar var. Bu kurbağalar zaten etkinlikte kurtaracağımız kurbağalar. Birazdan göreceğiz ve bunun dışında bilmiyorum. Benim dikkatimi çeken bir şey olmadı. Bu görselin içerisinde sizin gör-, dikkat ettiğiniz bir şey varsa yine yazabilirsiniz arkadaşlar ama sanıyorum yok. Twitter'da yorumlar bölümünde en azından olsaydı bir şeyler olabilirdi ve buradaki linke tıkladığımız zaman da bizi daha iyi bir gelecek için oynayın gibi bir sayfaya yönlendiriyor arkadaşlar ve buradan eğer isterseniz bağış yaparak bu etkinliğe destek olabiliyorsunuz. Şimdi dönelim oyunumuza arkadaşlar. Bir tane rozetimiz var. Şimdi o rozeti alacağız. Profil simgesi şu an ekranda gördüğümüz profil simgesi ve bakın burada bir tane de yeni bir ücretsiz spreyimiz var. Tıklıyoruz ve bunu da alıyoruz. Şimdi şöyle yapalım isterseniz arkadaşlar. Bu arada şuradan dediğim gibi kod bölümüne hem buradan hem Supercell Store'dan bir şey almadan önce Onur yazarak bana destek olursanız gerçekten çok çok sevinirim. Şimdi son maçımızı yine yapalım. Etkinliğin ne kadar süreceğiyle ilgili de yanlış bir algı var arkadaşlar. Ben Supercell'den aldığım bilgiyle size ne kadar etkinlik sürecek, günde kaç tane kurbağa toplanabilir, bunun gibi önemli bilgileri de vereceğim. Şu rozeti bir alalım önce. Ondan sonra Şuraya bir yardımcı olursanız çok güzel olur. Aynen, tamam, süper. Çok iyi aldık orayı. Tamam, kaç oradan. Bu arada arkadaşlar kurbağaları toplarken eğer siz toplamasanız bile takım olarak toplanıyor anladığım kadarıyla. Bak mesela şimdi aşağıda kurbağa var. Onu ben almayacağım. Bir başkası alsa da, gerçi ben almazsam kim alacak? Başka da alan yok ama. Karşı takım alınca olmuyor. Bak şimdi bizimki aldı, bize gene geldi. Gördünüz mü? O yüzden takım olarak almanız yeterli. Yani illa sizin almanıza gerek yok. Tamam, şunu şöyle aldım. Şurayı bir alalım. Çok güzel. Şu an bu son maç bu arada. Son maça kadar getirdim tabii ki. Bütün maçları oynayıp size sıkmamak için arkadaşlar son maça getirdim. Rakibin aldığı kurbağaları da sayıyor mu size onu bilmiyorum. Herhalde saymıyordur. Sanırım takım olarak topladığınız kurbağalar. Bak şimdi onu aldı. Yani o yüzden kurbağaları toplayacağım diye kasmayın arkadaşlar. Hani başkası da toplası oluyor, fark etmiyor. Bak şimdi o toplayacak. Topladı, üç oldu, gördün mü? Mis. Bu arada hadi be. Aksesuar kullansam güzel olurdu ve evet şu anda maçımızı bitirdik. Şimdi rozetimizi bir alalım. Son maçı bitirdik. Şimdi yan hesaptan çok önemli bir şey göstereceğim ve arkadaşlar bakın burada üç tane kurbağa karşılığında bir tane altın, iki tane güç puanı, yani hiçbir şey vermedi neredeyse. Bugünlük tüm büyük ödülleri topladın dedi. Bir tane de böyle bir oyuncu rozeti aldık. Şimdi isterseniz hemen oyuncu rozetini ve spreye bir bakalım. Şimdi oyuncu rozetimiz sanıyorum şuydu arkadaşlar. Aynen, spreye bakalım bir de. Sprey de sanıyorum şu spreydi diye hatırlıyorum. Onun dışında bir tane de profil resmi vardı zaten. Hemen şunu bir eğitim alanında bir deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra yan hesaptan size etkinliğin detaylarını göstereceğim. Rozet güzel bak. Rozet çok hoşuma gitti. Baksanıza abi, bayağı güzel değil mi? Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Spreyleri ben çok kullanmıyorum. Ama bak sprey de yine janjanlı, yani ışıltılı yapmışlar. Bu da güzel olmuş. Ve bir tane de bu ikisinin dışında bir de şurada görmüş olduğunuz profil simgesi var. Yine onu da ücretsiz alabiliyorsunuz. Şimdi bir yan hesabıma geçtim. İlk olarak oyuna girdiğiniz zaman böyle bir şey geliyor. Kurbağaları kurtar. Eşsiz ödüller veren bu etkinlik seni bekliyor. Haydi kaçırma diyor arkadaşlar. Ve burada yine aynı görseli görüyoruz. Bakın B falan var. Gerçekten çok güzel. Bakın burada şimdi bütün hepsini görebiliyoruz. Özel görevler bölümü var gördüğünüz gibi. Görevler bölümünde beş savaş kazan bölümünde şuradaki nedir arkadaşlar, onu da merak ettim bu arada. Şimdi onu da alacağız. Bu etkinlikle ilgili bir şey değil galiba. Çünkü bir profil resmi, bir rozet ve iki tane özel görev tamamla diyor. Bir de mağazadan sprey al diyor. Yani bir sprey, bir rozet, bir de profil resmi al diyor bu etkinlikle ilgili. Arkadaşlar bir tane daha görev var. O görevi yaptığınız zaman da şöyle bir tane daha profil resmi alabiliyorsunuz yine. Bu, bu etkinlikle ilgili değil ama başka bir etkinlikle ilgili galiba. O da şuradaki beş savaş kazan göreviyle birlikte verilen profil simgesi gösterdiğim. Şimdi alt hesaba bilerek girdim arkadaşlar. Alt hesapta çünkü çok daha fazla kurbağa toplayabileceğiz ve bu sıfır, yani bütün ödülleri toplamadan önce ne kadar veriyor bunu göstereceğim. Bu arada etkinlik üç gün kadar sürüyor arkadaşlar. Normalde görevlerin süresi daha uzun olduğu için karışabilir. Şimdi şu maçı birlikte bir yapalım. Toplayabildiğimiz kadar fazla kurbağaları toplayalım.
Ondan sonra da oradaki görevlerin süresiyle etkinlik süresi arasındaki farkı ve bir günde kaç kurbağa toplanacak vesaire onlardan bahsedelim. Şurayı bir alalım. Gerçi burayı hemen de bitirmemek lazım ama ne kadar uzatabilsek o kadar iyi. Bu arada Twitter'da çok enteresan şeyler gördüm. Bir tane maçta elli kurbağa mı toplamış? Bayağı bir kurbağa toplamış. Sizin rekorunuz kaç? Onu da yorum kısmına mutlaka yazın. Ya herhalde bu şekilde şey yapıyor. Botlara karşı falan oynuyor diyeceğim de bu sefer de botlar geliyor ölüyor yani. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Baksana geliyor durmadan ölüyor. Neyse sonuçta bir tane mesela kurbağa topladığım zaman ne olur ona bakacağız artık. Yapacak bir şey yok çünkü ölüyor yani. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Dur şuradan bir tane daha toplayalım. Hadi bunu da sen topla. Zaten sen de toplasan ben de toplasam fark etmiyor. Kimisi işi gücü bırakıyor bu arada arkadaşlar. Takım arkadaşları bilmeyince kurbağayı kapması gerektiğini düşünerek varını yoğunu kurbağaların peşinde koşarken harcıyor yani. Normalde başka birisi de toplasa aslında sayılıyor ama onu bilmiyor herhalde. Bilmeyen arkadaşlar var. O yüzden siz siz olun. Öyle bir şeye gerek yok yani arkadaşlar. Normal başka birisi de toplayabilir. Bakın şimdi üç tane kurbağa topladık. üç tane kurbağa topladığımız için bize vereceği ödüle bir bakalım. üç tane kurbağa için on iki mücevher yirmi üç altın veriyor. Yani bir kurbağa başına ortalama dört falan veriyor diye düşünebiliriz. Ama belli bir yerden sonra bu herhalde biraz daha azalıyor. Bir şey daha göstereceğim. Buradaki görevlerin süresine bir bakın arkadaşlar. Bakın buradaki görevler mesela rozetin görevi altı gün yirmi bir saat, yani yedi gün. Normalde etkinlik de mi yedi gün sürecek acaba diye düşünmüştüm. Ben Supercell'e sordum ve Supercell'den gelen bilgi etkinliğin üç gün süreceği yönünde. Yani yedi gün değil, sonradan uzatırlar mı son dakika bilmiyorum ama şu anda etkinlik süresi üç gün olacak. Ve bir gün içerisinde yaklaşık olarak seksen tane kurbağa toplanabileceği bilgisini aldım yine Supercell'den arkadaşlar. Bunlar değişebilir. Dediğim gibi hem etkinliğin üç gün sürmesi hem de günde seksen kurbağa toplanabilmesi bilgisi değişebilir. Ama bir kurbağadan dört tane mücevher almıştık. Zaten önemli olan mücevher, onu hesaplamaya çalışıyorum. Biz ortalama bir kurbağadan iki tane alacağımızı düşünelim. Çünkü sonlara doğru belli bir yerden sonra o kurbağalara artık çok fazla mücevher vermemeye başlıyor ya. iki taneden hesaplarsak ve seksen kurbağa dersek bir günde yüz altmış mücevher alıyoruz. Ve bu üç günde dört yüz seksen mücevher ediyor arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz mücevher alabiliyoruz ücretsiz olarak. Ve bu ne anlama geliyor? Tabii ki de direkt olarak bir kostüm alamıyoruz ama şuradaki ender kostümler biliyorsunuz bin mücevher, bir tane kostümün yarı fiyatını bu etkinlikten çok kolay bir şekilde alabilirsiniz. Bunun dışında yanında gelen işte altın vesaire gibi diğer ödüller de bedava. Tabii rozeti var, spreyi var, profil simgesi var. Yani mutlaka bu etkinliği yapın. Aynı zamanda Dünya Çevre Günü için yine gezegenimizi koruma gibi bir amaçla böyle bir şey yaptığı için de Brawl Stars'a gerçekten teşekkür etmek lazım. Çünkü güzel bir etkinlik. Oraya da bir yandan oynayıp katkı sağlamış oluyoruz.
Ve son bir şey daha göstermek istiyorum. Bir gün on dokuz saat yani iki gün sonra Hank karakteri geliyor arkadaşlar. Daha önce bundan da bahsetmiştim. Yani çarşamba günü Hank karakteri oyuna eklenecek. Çok büyük bir ihtimalle yarın da yine daha önce videosunu paylaşmış olduğum güncelleme, dengeleme değişiklikleri vesaire gelecek. O güncelleme haberleriyle ilgili dünkü videomu bu arada izlemediyseniz şu an hem ekranda hem de kartlarda görebilirsiniz. Mutlaka izleyin. Aşağıdan mutlaka videoya bir tane like atın. Brawl Stars videolarının bunun gibi sıklıkla devam etmesini istediğinizi biliyorum arkadaşlar. Çok fazla destek olduğunuz son iki videoya çok teşekkürler. Mutlaka buna da aşağıdan like atın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Ve son olarak hem marketten hem de Supercell Store'dan yapacağınız satın alımlardan önce kod bölümüne Onur yazarak da lütfen bana destek olun. Bunların hepsi sizin için tamamen ücretsiz ama Brawl Stars içeriklerinin sıklıkla devamı için bana çok büyük bir destek verirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.